Dolayı asla uzlaşmıyorum. Bu bizim son iyi oturduğumuz masadır. Bu saatten sonra da nerede denk gelirsek Nurşilere gereği yapacağız. Bitti baba. Hadi Allah'a emanet.
Doğrudur.
Eyvallah baba. Nasıl gelirse, nasıl gelirseniz öyle de.
Görüşürüz kardeş, Allah'a emanet olun.
A- aynı şekilde kardeş.
Allah'a emanet olun.
Hadi babacığım.
Senin mahallende seni siktim. Bir daha da mahallendeki gençlere rezil olma. Yer at, konum at, geliyorum şimdi.
Sadece beş gün sonra akıllara durgunluk veren başka bir olay gerçekleşti.
Ben yirmi iken dört sene kaldır lan elini!
Kardeşim benim, anladın sen.
Amına koyarım oğlum! Vurmayın lan, geçin lan! Geç şu karşıdaki duvara geçin! Geç lan duvara!
Geç lan.
Oğlum bana yaklaşma, geç lan şu duvara, geç, yürü lan! Arabayı değil oğlum, duvara geç!
Ne yapıyorsunuz gençler, ne var ne yok?
Hoş geldin Sefkan abi.
Oo Sefkan dayı.
Baba ne yapıyorsunuz?
İyi dayı,
Sefkan dayı.
İyidir kardeş.
Lan!
Yol ol, yol ol kardeş, yol ol.
En yüksek insanları da ilgilendiren bu savaşta liderlerden biri gitmeden hiçbir şey sona ermeyecek gibi görünüyor. Çünkü bu savaşta gerçekten kaybedenler evladını toprağa ya da parmaklıkların arasına kaptıran annelerden başkası değil.